Mert, ne işin var senin burada? Eve gitmiyor muydun sen?
Nöbet var hocam. Nereye gidiyorum?
Şu haline bak. En son ne zaman dinlendin?
İlk taşı masum olanımız atsın bence. En son siz ne zaman dinlendiniz? Ne zaman ailenizi gündüz gözüyle görmeye gittiniz hatırlıyor musunuz?
Ne yaptın? Çamlıtepe'de nöbet mi tuttun?
Sormayın ya. Ay sonunu getiremiyorum başka türlü. Ne yapayım? Hem insan çalışınca bir şeyleri unutuyor, acilde koşturuyor falan. İyi geliyor.
Azra mı? Yani istersen kendini öldürecek kadar çalış. İnsan yerinde kafasından atamıyor Mert. Onu da unutma.
Yardım edin! Yardım edin!
Tamam, tamam.
Yardım edin, ne olur yardım edin.
Silahlı yaralama. Tansiyon sekize beş. Oksijen seviyesi gitgide azalıyor.
Tamam, düz gidelim, kapıdan gideceğiz, tamam.
Sakin ol.
Gel böyle, sakin.
Sakin ol, tamam. Çıkarın şunu üstünden, çıkarın. Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin olun. Yardım edeceğiz sana, tamam mı? Arkadaşlar ikinci bir damar yolu açılacak. Bana makas getirin çabuk hemen benim.
Tamam, makas geliyor.
Tamam. Çıkarın. Sakin ol, tamam. Yardım edeceğiz sana.
Makas geldi.
Tamam. Çıkarın. Sakin, sakin.
Tamam, tamam siz açılın böyle, sakin olun. Yolunda bir şey yok.
Tamam. E, kontrastlı batın ve toraks B T çekilsin. Hemogram, kan grubu ve cross match bakılsın, sıvı başlansın. Hayati bir şey görünmüyor ama kalp damara ihtiyacımız olabilir. Hemen Aras Hoca'ya haber verirsin, tamam?
Tamam hocam.
Hastayı C P R ikiye alın, hızlıca hazırlayın çabuk hadi.
Yatağa yerleştirelim, hemen geliyoruz.
Sakin olun, siz, siz burada bekleyin lütfen.
Tamam, yatağa yerleştir.
Tamam.
Hocam, polise haber mi versek acaba?
Şurada sanki daha hızlı gidiyordu. Bunu sabitleyecek bir şeyimiz var mı?
Var.
Fen atölyesi projesi mi bu? Çocuklar, vay be, elinize sağlık.
Çoğunu Ceylan yaptı Andaç hocam.
Hmm.
Hocam, domino nakil dosyası anlatmak isterdim ama başhekim hemen toplantıya bekliyor.
O zaman hemen toplantıya gidelim.
Hocam, hocam. Ee, şey biraz aceleniz var ama ben şey soracaktım. Şu koruyucu aile meselesini.
Koruyucu ailen olmamız için bütün belgeler hazır. Tilbe Bakanlık'taki arkadaşını arayacak, işleri hızlandıracak.
Gerçekten mi hocam?
Sana bir ev sözü verdim. Bir aile sözü verdim, değil mi? Olacak. Merak etme.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Alo, memur bey, hastane polisini acile yönlendirebilir... Ne yapıyorsunuz beyefendi? Çeker misiniz elinizi lütfen? Bırakır mısınız?
Polis olmaz.
Ne demek polis olmaz? Çeker misiniz elinizi?
Yalvarırım. Polise haber vermeyin.
Bakın ateşli silahla yaralama bu adli vaka. Polise haber vermek zorundayım lütfen. Tamam bir dakika. Tamam. Siz nesi oluyorsunuz?
Dayısıyım ama babası sayılırım.
Hı hı. Beyefendi bakın kızın yaşı küçük. Üstünde de gelinlik var. Benim de bir görevim var. Ben öyle sizden de başkasından da korkmam. Anlaşıldı mı?
Lütfen. Polise haber verirseniz bizi bulurlar.
Beyefendi sorununuz ne tam olarak bilmiyorum ama hiçbir şey Gazal'ın can güvenliğinden daha önemli değil. O yüzden izin verin, girişini yapayım ve polise haber vereyim.
Kaçağız biz doktor hanım.
Anlamadım. Ne demek o?
Yani öyle değil. Kanunen değil. Korkmayın.
Ne?
Urfalıyız biz. Gazal'ın annesi benim ablam.
Hı hı.
Doğumda öldü. Babası ben büyüttüm der Gazal'ı ama yeğenimi ben büyüttüm. Şimdi de yaşı geldi, evlenecek diyorlar. on altıyı daha yeni doldurdu. Ben olmaz dedim. Okuyacak benim yeğenim dedim. Dinletemedim. Ne yapsam ne etsem vazgeçiremedim. Düğün günü geldi çattı. Giydirdiler kızı bu gelinliği. Kız az daha canından olacaktı. Ben de çareyi onu kaçırmakta buldum.
Yani çok üzgünüm gerçekten ama...
Siz şimdi diyorsunuz gidelim polise gidelim. Gidelim babasını yakalasınlar. Ama bunun daha dedesi var, bunun amcası var. Takmışlar kafaya, bizi vuracaklar kızı. Eğer polise gidersek, giriş bile yaparsak bizi bulurlar. Bu aile bizi bulur. Ben yeğenimi yüzüstü bırakmam doktor hanım. Ne olur bize bir yol bulun. Ne olur.
Ali Haydar hocam.
Andaç bu hal nedir hesahananın ortasında bir de göbeği at bari.
Ya ne var abi ya? Ben de insanım. Keyfim yerinde zaten. Bir aksilik olmazsa Ceylan'ın koruyucu aileliğini alıyoruz hocam. İşlemler bir kazasız belasız bitsin. Seninle şöyle karşılıklı bir göbek atalım. Sen iyi misin abi? Canın mı sıkkın hala?
Bilmirəm Andaç. Elçinin iş yerine gittim sabah.
Evet.
Mənə yalan danıştı. Müdür değildir, garsondur.
Tamam abi, ne var bunda? Çalışıyor işte, ekmeğini kazanıyor çocuk. Bu konuda konuşmak ister misin abi?
Andaç rica ederim benden hestenle konuştuğun kimi konuşma. Garson olmağı problem değil. İçi yine. Seher vakti. Ben bu uşakla ne edeceğim?
Merhaba hocam.
Merhaba hocam, buyurun.
Gökçe Hocam e, İzmir'den katılıyor aramızda. Antalya'dan da Nazım Hocamız burada. Ulusal ve bölgesel organ ve doku nakli koordinasyon merkezleri de burada. Barış Hocam, buyurun.
Teşekkür ederim Ebru. Günaydın arkadaşlar. Ben Hisarönü Hastanesi Başhekimi Barış Güvener. Ee, koordinasyon merkezleri için de onay almak için soruyorum. Gökçe Hocam ve Nazım Hocam, siz de kendi ekiplerinizin başındasınız, doğru mu?
Doğrudur.
Harika. Şahane. O halde zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, Suzan Mayer hocamız bu domino nakli için dört aydır çalışmakta. Kendisi hastaları tek tek buldu ve etik kurulu da ikna etmeyi başardı. Bu yüzden biz bugün canla başla çalışıp Suzan hocamın yüzünü kara çıkarmamak için elimizden geleni yapacağız. O halde son bir kez bu domino naklinin üzerinden geçelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Böyle bir coşku eksikliği mi var? Ne dersin hocam? Böyle bir müzik falan mı açsak Ebru? Ha?
Hı. Kaliteli şakadan da anlamıyorlar demek ki. Pekala arkadaşlar, o halde e, kısmi karaciğer nakli bekleyen altı hastamız ve üç ayrı şehirde altı donörümüz var. Ve ilk donör ameliyatımız Tülay Yüksel'in olacak. Hocam bu hastadan siz sorumlusunuz, doğru mu?
Eyledir.
Harika. Tülay Hanım'ın abisi Ümit Bey'le maalesef dokuları uyuşmuyor. Bu yüzden Tülay Hanım'ın karaciğerinin bir lobu İrem Doğan'a gidecek.
Evet, İrem benim hastam. Ee, tüm bu domino nakil zincirini başlatan asıl hastamız. H L A faktörleri eşleşen birini bulmak gerçekten çok zor. O yüzden süreç biraz uzadı.
Alıcılarımıza kendi aileleri içerisinde uygun dokuyu bulamadık ama aileleri kendilerine eş olabilecek başkalarına bağışta bulunmayı kabul ettiler ve biz etik kurula bunu onaylatabildik. İrem Hanım'ın eşi Tarık Kutlu, Fırat Akçay'a, Fırat Akça'nın annesi Leyla Akça ise Birol Üstüner'e bağışta bulunacak. Antalya'dan Ozan Bekçi bizim hastanemizde bulunan Gönül Ardıç'a, Gönül Ardıç'ın kızı Meltem Ardıç ise Teoman Bilir'e bağışta bulunacak. Ve son olarak İzmir'den Levent Çelikkol'sa Ümit Uşaklı'ya bağışta bulunacak ve böylece çember tamamlanmış olacak.
Elim sende oynuyoruz ama karaciğerlerle.
Şaka kaliteli olunca demek gülüyorlarmış.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ama tekrar söylemek istiyorum. Ameliyatlarda zaman hassasiyetimiz var. Bu yüzden elimizden geldiğince çabuk hareket edeceğiz. Yoksa bu hiçbir işe yaramaz. Pekala, herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim. Teşekkürler. Ha, Suzan Hocam, unutuyordum. Harika bir iş çıkarmışsınız. Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Mert nereye gidiyorsun? Bak sabah da benim yüzümden içemedin kahveni. Kahve aldım sana.
Zahmet etmişsiniz doktor hanım. İçtim ben kahvemi.
Mert neden böyle yapıyorsun? Ya binlerce kez özür diledim senden.
Ha, pardon. Yani sen benden özür diledin ve ben nasıl affetmedim değil mi? Sen koskoca doktorsun, ben hemşireyim. Orada bir sürü insanın içinde beni küçük düşürüyorsun. Ve sonra gelip af diliyorsun ve ben nasıl affetmedim değil mi? Çok teşekkür ederim ya gerçekten. Kahve almışsınız, gofret almışsınız, zahmet etmişsiniz. Çok sağ olun, çok düşüncelisiniz. Sağ olun.
Mert beni tanımıyormuş gibi yapıyorsun. Azra ben Azra. Ya o an bir anlık boşluğuma geldi. Cevap veremedim. Hepsi bu.
Hepsi bu değil. Sen doktorsun. Bir anlık kararın ne kadar önemli olduğunu en iyi sen bilirsin. Sen başka doktor arkadaşlarının yanında beni o partiye davet ettiğin için utandın. Benden utandın. Olan bu. Ya, ya bu, bu daha başlangıç. Ya burada bile arkamda duramadıysan sen ilişki nedir, cesur olmak nedir bilmiyorsun demektir. Ya bunu benim yüzüme söyleyemiyorsun. Bari en azından kendine itiraf et.
Anlatmayacak mısın? İrem, hastan. Senin için önemli biri belli ki.
Çok mu belli ediyorum?
O kadar ki. Gel bakalım sırdaş. Anlat bakalım. Anlat da rahatla. Kim bu kadın?
Doğan, İrem'in bekarlık soyadı. Evlenince Kutlu oldu.
Ömer Kutlu gibi. Kaybettiğin nişanlın.
İrem, Ömer'in abisi Tarık'ın eşi. Ömer'i pandemide kaybettikten sonra bir de İrem'in hastalığı çıktı. E, Emine teyze için çocuklarından hiçbir farkı yok İrem'in. Ömer'i kaybettiler, şimdi bir de İrem. Onu da kaybedemezler.
Sen de kaybedemezsin.
Ömer'i kurtaramadım. İrem de bu hastanede ölsün istemiyorum Barış, bunu kaldıramam.
Suzan. Etrafındaki insanları kaybetmeyeceksin. Sana söz. Başaracağız. Hem İrem için hem de çemberdeki herkes için. Kaybedecek gücün yok, biliyorum. Kaybetmeyeceğiz. Bana güven.